Herkese merhaba arkadaşlar. Nereye bakacağımı bilmiyorum. Ee, şimdi e, biz ablama bir sürpriz yapacağız. Bunu da gizli gizli çekiyorum. Yani haberi yok. Onun için sessiz konuşuyorum. Ona ay işte bu kadar acemiyim. Çok zormuş. Ona küçük bir mezuniyet partisi yapacağız ve hiçbir şeyden haberi yok. O anları size çekmeye çalışacağım. Kendisine vlog başlatabilirsem başlatacağım. Ama başlatamazsam da bilmiyorum. Sıla çekecek, ben çekeceğim. Yani iki telefondan çekmeye çalışacağız. Onun haricinde asla haberi yok böyle bir şey yapacağımızdan. Şu an mutfakta kendisi meşhur kısırını yapıyor. Onu şık giydirmeye çalışacağım. Kardeşimin doğum gününü kutlayacakmışız gibi yapacağız gidip. Ama aslında onun mezuniyetini kutlayacağız. Çünkü bu konuda çok üzülüyor ve mutlu olmasını istiyoruz. Hadi bakalım, aşamaları tek tek çekmeye çalışacağım. Ne olur beni çok zorlama. Kaç gündür canım çıktı ya. Şöyle giyineceğiz, böyle giyineceğiz, heves ettireceğim diye, anlamasın diye canım çıktı. Ve ben mutluluk, hani mutluluk saçan şeyleri paylaşmayınca sinir oluyorum. İnşallah belli etmemişizdir ve anlamamışsındır. Ama anladıysan da yapacak bir şey yok. Şimdi ben hazırlanmaya başlayacağım. O geldiğinde vlog çekmeye biraz zorlayacağım. Hani çekemezse dediğim gibi ben çekeceğim. Yani bu şekilde bizi zorlama. Evet arkadaşlar, biz şimdi hazırlandık. <laughs> Niye gülüyorsun? O kadar alışkın değiliz ki. Ben makyajımı yaptım, üstümü giyindim. Şimdi ablam makyajını yaptı, saçını yapacak. Ee, Allah'tan güzel giyindi. Demin de diyordum yani şık giyinmez korkuyorum falan gibisinden. Güzel giyindi o, tamam. Vlog e, yoruldu kısır <laughs> yaparken dedik ki evde hani şu an yorgunum, bir de acelemiz vardı, hemen hazırlanması gerekiyordu. Başlangıç çekemeyecek ama sanırım giderken falan çekecek. Bilmiyorum, başlatırsam. Başlatmazsa da bunlarla bir vlog çıkar. Değil mi?
Evet.
Şimdi Bedo'nun doğum gününü kutlayacağız sanıyor ama gidince Bedo'nun doğum günü kutladık ama dün hediyelerini falan da verdik. Şimdi öyle çekeceğim. Sıla şu an Batı Park'ta çardağı falan süsleyecekler.
Arkadaşlar.
Onları çekiyordur büyük ihtimalle. Söyle.
Bomba vlog geliyor. Hazırda kalın.
Orada gerçekten zormuş yani böyle YouTube'a video çekmek. Arkadan sesler geliyor, onu ayarlamak lazım. Ablam haklıymış. Bir de şu konuda da çok haklısın ablacığım. Gıdığımız çok belli oluyor. <laughs> Yani şöyle konuşmak lazım, o da zor. Ama ne yapalım yani, genetik hepimizde var, bu gitmiyor. Evet, biz yola çıktık. Şimdi gidiyoruz.
Aldık pastamızı, böreğimizi.
Evet, bir leğen kısır yaptım bakın. <laughs> Bir paketten, tamamen bir paketten kısır yaptım. Düşünün.
Evet. Fetocuğum, nasılsın?
Bedirhan'ın bugün doğum günü.
Evet.
yirmi biri.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda burayı tuttuk. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Burayı hazırlayacağız şimdi.
Merve orada var bak, kenarda.
Aynı zamanda burayı da tutacağız. Ne olur ne olmaz diye.
Kısırı da Gizem getiriyor. Bedirhan'ın doğum günü için.
Buraya gel de konuş. Bedirhan'ın doğum günü değil ama o öyle zannediyor.
Dur alacağım.
Gizem her şeyden habersiz gidiyor.
Gizem aynen. Ha? Dedikodumuza.
Evet anne, ne düşünüyorsun? Düşüncelerini alabilir miyiz?
Vallahi ben Gizem'den çok heyecanlıyım. Gizem
Gizem bilmiyor heyecan.
Gizem Gizem şu an tabii ki e, kendine yapılanlardan haberi yok. Tabii ama anlardı zaten kendine yapsaydık muhakkak. Çünkü ben anlıyorum diyordu. <laughs> Demek ki neymiş? Canımız istemeyince anlaştırmıyormuşuz.
Evet Merve, sana geçiyoruz. Sen ne düşünüyorsun?
Ne olacak çok merak ediyorum. Her şeyi uzun zamandır planlıyoruz ama şu an böyle sabah yağmurla başladık zaten, böyle bir üzgün.
Evet.
Ama şimdi güzel ilerliyor. Hava çok güzel.
Ama modumuz hiçbir zaman modumuzu düşürmedik.
Evet Ahmet abi.
Modumuz hiçbir zaman düşmedi.
Gizem senin yüzünden nefesim kalmadı. Balon şişirmekten.
Yine bir şeyden şikayet.
Ela?
Çok güzel bugün benim için.
Evet, böyleyiz. Şu an sadece onları bekliyoruz. Onların gelmesini. <laughs>
Gizoş'um inşallah beğenirsin.
İnşallah. <laughs> Gel gel burada oyna. Oynuyor arkadaşlar, siz görmeden.
Gizem biz sen gelmeden başladık.
<laughs> Ela. <laughs>
Kutumuzda büyük hissediyoruz. Var mısın yok musun?
Kutumuzda büyük var. Kutumuzda büyük var, bir açabilsek. Evet. Ay çok güzel. Evet, pastamız çok güzel.
Hoş geldin.
Ayaz bay bay yap babana. Biz geldik baba de bay bay yap.
Geldin mi oğlum?
Geldik biz.
Şimdi şunları şunları Neyleri neyleri?
Anne. Anne.
Alacağım. Şimdi sen şunları al. Neyi alayım?
Babası böyle gel.
Bunu pastanın üstüne mi?
Ayaz teyzesine çiçek verecek.
Merve. Bunu gelsene.
Bunu nereye sokacağız?
Üstüne batır.
Ayaz onu teyzeye mi vereceksin Ayaz?
Olur olur köşeye olur.
Ayaz kime vereceğim bunu? Zeme mi?
Tamam. Ayaz'ı tut.
Çiçekçi abi bekle.
Böyle mi? Yok, sade olsun. Değil mi Ahmet? Bence mum koyma.
Şunları koyacağız o zaman.
Şeyde var ya konfeti, şu var zaten yeterince.
Bunları koyayım mı?
Bunları diksene Mustafa.
Mumu niye dikiyor bir de?
Onları koyabilirsin.
Bozulmasın.
Bunu koyma.
Doğum günü değil bir şey değil. Şunu patlatacak olan niye olmuyor?
Yani yok yok dikme. Ben oğlumu giydiremiyorum.
Öyle
Bak diplomamız hazır.
Diplomayı rektörden alacak.
Ben de rektörsem sayılırım Ahmet. Benim ne aşağılım var?
Aşkım çakmak şeyin cebinde.
Bir milyon vardı orada ya.
Onlar ağacın arkasında şurada da.
Çiçeği görmeyin şöyle bir yere sakla.
Ablamlar şurada. Sıla oyalıyor ablama. Aslında Bedirhan'ı oyalıyorlar, oyalasınlar diye gönderdik. Ama kendisi oyalanıyor. <laughs> Şu an geldik. Dediğim gibi Sıla hala Bedirhan'la birlikte oyalıyorlar onu. Bu şekilde bekliyoruz. Geldiğinde ben kepini falan takacağız. Plaketini vereceğiz. Öyle.
Bu arada Ahmet abi <laughs> çiçek almıştık. O geldi.
Gerek yoktu canım kocam.
<laughs> Evet, çiçeğimize bakalım. Çiçeğimizi inceleyebilir miyiz Merve Hanım? Evet, Gizoş'un çiçekleri.
Bir insana bir çiçek bu kadar mı yakışır?
Evet. Seninmiş gibi bir poz istiyoruz lütfen. <laughs> Ama çok güzelmiş. <laughs> Gizoş gelene kadar senin.
Olur olur köşeye olur.
Ayaz kime vereceğim bunu? Zeme mi?
Tamam.
Na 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 na.
Giy, giy şunu.
Ters köşe.
Ters köşe mi oldu? Onu artık düzeltemedim. Allah aşkına hadi tak şunu. Ya.
Alkış alalım. Bu durmuyor. Bu hiç durmuyor zaten.
Durur durur, çek onu, çek önden.
Çek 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 birazcık çek, bir şey olmaz.
Anne tamam.
Hadi bakayım. Gizem bilmiyorum.
Ben mezun oldum.
Teyzesi gel.
Bütün hayallerimiz gerçek oluyordu.
Ya, teşekkür ederim canım oğlum. Alkış yapayım. Ay hiç beklemiyordum.
Ay. Düşün, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Diplomasını da verin.
Hadi onları da.
Alkış yapalım lütfen. Alkış alabilir miyiz?
Gel pastanın başına alalım.
Yola çıkmasın Ela.
Çakmak anne.
Baban yok. Ağlama.
Tebrikler. Gözyaşları.
Teşekkür ederim hepinize.
Hadi bakayım üflüyormuş gibi yap bize.
Çekiyor. Karşıdan çek.
Şunu takmaya bak ya. Ne oldu?
Bir saniye şöyle.
Dik tak. Lafını takman gerekiyor. Ben taktım duruyordu.
Gizem çok mu şaşırdın?
Ela gel bu tarafa.
Evet.
Ayaz'ı da. Bebiş sen de çocuğa bak.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Üfledin mi?
Üflüyormuş gibi yap, üflüyormuş gibi yap.
Ya ben yapacağım.
Ne? Hiç anladın mı?
Ya tahmin ettim biraz sonlara doğru da artık.
Elini tut.
Bu kadar büyük bir şey hiç tahmin etmiyordum.
Duygularını alalım o zaman.
Çok aşırı, ya hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim. Ya hakkınızı helal edin gerçekten bu üniversite sürecinde de hepinizin emeği çok fazla.
Ya.
Teşekkür ediyorum. Ya annemle babama da teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Hep başarılı ol kızım. Yüzün hep gülsün senin.
Değil mi?
Ben bile ağladım.
Hepinize çok teşekkür ederim yenge,
Tamam ver.
Ay.
ablacığım. Çok düşüncelisiniz hepiniz.
Annemle babamı da.
Ay.
Baba takamazsan ben yardım edeyim.
Saçmalama Gizem, makyajım akacak.
Şu an hiç umurumda değil.
Koy kızım, gel gölgeye gel. Şuraya gel. Gölge burası güneşli.
Bak bak. Ya. Pastayı da üfleyelim. Pastayı da üfleyelim. Hadi.
Sonra. Hadi hayırlı olsun inşallah.
Anne.
Çok duygulandım bunları.
Ne olsun benim canım.
Unutamayacağım anlar yaşattınız. Çok teşekkür ederim.
İnşallah birazcık mutlu olduysan ne mutlu.
Çok mutlu oldum.
Böyle olmasa iyiydi ama böyle oldu.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. <laughs> Ben diyordum bunlar beni boş geçmez ama hiç bu kadar büyük bir şey beklemiyordum.
Ela şuna balonu ver Ela.
Hadi hayırlı olsun çocuğum hadi.
Şenay teyze çok teşekkür ederim.
Allah'ın sonuna kadar.
Ela şunun balonunu ver hadi.
Enişte teşekkür ederim.
Tebrik ederim tekrar.
Çok sağ ol. Hala şoktayım başımda.
Kep attın mı? Kep attın mı?
Atmadım.
Ya şöyle çimende at.
Kep atacağım. Atacağım. Hak ettim. Sıla gel. Arkama geç yakal. Yakal. Kep atma. Bana doğru at bari. Ah! Ucundan kaçtı. Ay.
Son düşünce, düşüncelerini alalım o zaman.
Çok mutluyum. Yani hiç diyecek bir şey bulamıyorum şu an. Aşırı aşırı mutluyum. İnşallah tez zamanda mesleğimi de yapabilirim.
İnşallah.
Ee, böyle bir nasıl diyeyim?
Evet teyze gel.
Çok seviyorum, çok istiyorum. Okuduğum bölümden çok çok memnunum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim ve mesleğimi de yapmak istiyorum okuduğum bölümün. İşte Allah nasip etsin. <laughs> Şu an onu diyebiliyorum sadece. Aileme de tekrar çok teşekkür ediyorum. Benim üzerimde çok emekleri var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz benim ailemsiniz. Tek tek isim saymıyorum. Ve bu şekilde bunları söyleyeceğim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ay. Hiç böyle bir şey beklemiyordum var mı?
Evet, çekimlerimizi yapıyoruz şimdi. Bugün YouTuber ben oldum. Bugün kanal bana emanet.
Ay. Çekim yapmaya gidiyoruz. Çok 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 aşırı mutlu olduğum bir gün var ya, size anlatamam. Editlerken böyle heyecanlanıyorum.
Ben önüne geleyim, sen geri geri yürüme.
Acaba hazırlıklar nasıl, nasıl yaptılar? O kadar merak ediyorum ki hepsini. Yani benden öncesinde neler çektiler, kendi aralarında neler konuştular.
Düşürme.
Çok merak ediyorum. Çok böyle editlemek istiyorum bir an önce bu videoları. <laughs> Çok mutluyum. Artık mezunum. Bir moleküler biyolog olarak <laughs> ya da genetik danışman olarak sahalarda görünmek istiyorum artık.
Bu kız mezun artık.
Evet, buradan tabii ki birkaç bir şey söylemek istiyorum. Burada mı biter onu bilmiyorum. Belki devamını çekeriz ama buradan öncelikle sevgili aileme, benim yanımda oldukları için, beni her konuda destekledikleri için, ee, beni hiçbir şeyden mahrum etmedikleri için, okuttukları, büyüdükleri, doğru yolu bana gösterdikleri için, her koşulda elimden tuttukları için çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten haklarını helal etsinler. Onlar olmasa asla buralara gelemezdim, yapamazdım. Ve burada da görüyorsunuz zaten. <laughs> Yani daha sonra <laughs> Bir şey söylemeye gerek yok yani. Bugünden de anlayabiliyorsunuz bana ne derece destek verdiklerini, nasıl emek verdiklerini görebiliyorsunuz. Aileme çok teşekkür ediyorum. Beni öncelikle iyi bir insan, iyi bir evlat, vatana millete hayırlı tabiri caizse insan olarak yetiştirdikleri için çok teşekkür ediyorum. Sonrasında okunur, edilir. Bunlar gerçekten hani işin şey kısmı, nasıl diyeyim, bir ailenin bir evlada verebileceği en güzel şey onu ahlaklı e, bir insan olarak büyütmek ve ben ailemden bunu kesinlikle tam tamına aldım. Onlara çok teşekkür ediyorum her koşulda yanımda oldukları için. Yeri geldi çok zorlandım, ağladım. Yeri geldi anne benim kapasitem bu okulu okulabilecek kadar değilmiş, kazanabilecek kadarmış sadece deyip okulu bırakacağım falan diye ağladığım zamanları da hatırlıyorum. Ama hep o anlarda bile hayır sen yapabilirsin deyip benim sapasağlam arkamda durdular. Yaptığım tüm tercihlere saygı duydular. Uzaklarda olduğum zamanlarda bile desteklerini çok hissettim. Buradan Fatma yengeme, aile dostumuz olan Sıla'ya, Fatma yengeme, aile dostumuz olan Sıla'ya, Fatma yengeme, Cevat abiye, hepsine de çok teşekkür ediyorum. Ablama, enişteme yine onları da ayırt etmiyorum. Aslında ailem derken hepsini <laughs> kastederek söylüyorum. Bunu biliyorsunuz. Ama sizlerin de bilmesini istiyorum. Buraya anılarımın en güzelini ekliyorum belki de. Kanalımı açıldığından beri eklediğim en güzel anı olabilir. Şimdi düşünüyorum hızlıca farklı bir şey var mıydı diye ama kesinlikle bugün benim için çok özel ve güzel. Ee, çok severek okuduğum bir bölümü inşallah hakkıyla bitirdim ve inşallah mesleğimi de yapabileceğim umuyorum ki. Bu şekilde bunları söyleyeceğim. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok çok mutlu olduğum bir günde. Siz de buna şahit olduğunuz için YouTube ailem olarak çok mutluyum ayrıyeten. Ee, bu şekilde. <laughs>
Yaşasın.
Yaşasın.